Haritada bir ilçe olarak duruyor. Sınırları çizili, adı yazılı. Ama günlük yaşamda, seslerde, ayak izlerinde neredeyse tamamen silinmiş bir yer. Colemêrg'in Çelê ilçesi. Dağların arasında, sınır hattında yıllardır özel güvenlik bölgesi ilanlarıyla çevrili bir coğrafya. Burada yasaklar geçici değil, zamanla yerleşmiş, kalıcı hale gelmiş. Sivil yaşam adım adım geri çekilmiş. Bir ilçe nasıl haritada var olur da yaşamdan düşer? Çelê'nin sessizliğe terk edilen hikayesi, Kürdistan'da yıllardır sürdürülen savaş politikalarının bir özeti. Başûrê Kürdistan sınırında yer alan Çelê, tarih boyunca bir geçiş noktasıydı. Ticaret yolları buradan geçti. Yaylalar baharları canlandı. Köyler tarım ve hayvancılıkla ayakta kaldı. Dağlık coğrafya yalnızca sertliğiyle değil, insanın doğayla kurduğu bağla da tanımlandı. Çelê bugün ise bu geçmişiyle değil, yasaklı yerleşimleriyle anılıyor. Sınır hattında bulunması gerekçe gösterilerek ilçenin büyük bölümü askeri alan ilan edildi. 90'lı yıllarda yoğunlaşan köy boşaltmalarıyla birlikte birçok köy yakıldı, boşaltıldı ve askeri bölgeye dönüştürüldü. O yıllarla birlikte sivil yaşam kırsalda fiilen sona erdi. Bugün Çelê'de 38 köy ve mezra tamamen yasaklı.
Rojê biz ada tune dimîne. Esker nahêlin. Belê bu şirketê madenê yani iznê dane.
Serspi, Siyavek, Guzereş, Aşute, Geman, Minyaniş, Zawite, Biyadir ve Deştan'da sınırlı olsa da yaşam sürerken Erbiş'ten Gorbe'ye uzanan onlarca köy tamamen kapalı. Bite'den Zeri'ye kadar uzanan mezralar ise sessizliğe terk edilmiş durumda. Geçici denilen uygulamalar yıllar içinde kalıcı bir düzene dönüştü. Yaylalar, meralar, tarım arazileri yasaklandı. Toprakla bağ kesildi. Üretim durdu. Yasaklar göçü de kaçınılmaz kıldı. Gençler ilçeden ayrıldı. Köyler insansızlaştırıldı. 2000'li yıllardan itibaren askeri yapı kalıcılaştı. Her tepeye bir karakol kuruldu. Üs bölgeleri arttı. 2011-2014 yıllarında özel güvenlik bölgesi uygulamaları daha da genişletildi. 2015'ten sonra ise yasaklar sistematik hale getirildi. Koruculuk dayatmasını kabul etmeyen köyler boşaltıldı. Çelê adım adım bir tampon bölgeye dönüştürüldü. Haritada hala bir ilçe olarak görülen Çelê, yaşamın büyük ölçüde yasaklandığı, sessizliğin kalıcılaştığı bir coğrafya. Dağlar yerinde duruyor, köylerin adları hala haritalarda yazıyor. Ama yaşam çoktan başka yerlere göç etmiş durumda. Çelê, Kürdistan'da güvenlik politikalarının bir coğrafyayı nasıl haritada var ama yaşamda yok hale getirildiğinin en somut örneklerinden biri olarak sessizce varlığını sürdürüyor.